Peter Sutcliffe 1970'lerde İngiltere'deki meşhur cinayet çılgınlığı sırasında en az 13 kadını öldürmüştü. Yorkshire Matadoru olarak bilinen adam sonunda tutuklanana kadar yıllarca yetkililerden kaçmayı başarmıştı. Bu arada Peter Sutcliffe'in karısı Sonia Sutcliffe'in kocasının bir seri katil olduğundan kesinlikle haberi yoktu. Aslında Sutcliffe, Leeds ve Bradford sokaklarındaki fahişeleri gözetlemediği zamanlarda bir eş bulmak da dahil olmak üzere görünüşte kendine ait düzgün bir hayat kuruyordu. 1967 yılında Sonia Suzurma ile tanıştığında 21 yaşındaydı. 1974 yılında evlendiler ve ardından kamyon şoförü ehliyeti almıştı. Evde bir karısı ve sokaklarda dolaşmasına olanak tanıyan güvenilir bir işi olan Sutcliffe'in takıntıları artık büyüyordu ve daha da kötüleşiyordu. 1975 ve 1980 yılları arasında en az 13 kadını öldürdü. 7 kadını da öldürmeye çalışmıştı. Ancak Sonia Sutcliffe soğukkanlı, cani eşinin geceleri neler yaptığından tamamen habersizdi. Pek çok kişi şu soruyu merak etti. Kocasının kötü şöhretli Yorkshire Matadoru olduğunu nasıl bilmezdi? Ya da en azından bundan şüphelenmez miydi? Bu Peter Sutcliffe'in eşi Sonia Sutcliffe'in hikayesi. Sonia Suzurma 1951 yılında Çekoslovakyalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Gelecekteki kocasıyla ilk kez yerel bir barda bir disko gecesinde tanışmıştı. Babası reşit olmayan kızın ilişkiye girmesini yasakladı ama o ise babasını dinlememişti. 16 yaşındaki çocuğun yeni tanıştığı çekici kamyon şoförünün boş zamanlarında şehrin her yerinde kadınlara tecavüz edip öldürdüğünden haberi yoktu. Şaşırtıcı bir şekilde kendisi ona söyleyene kadar bunu öğrenemeyecekti. Sutcliffe kendisine paranoid şizofreni teşhisi konduğunda öğretmen olmak için çalışıyordu. Bir yazara göre sık sık kışkırtılmamış öfke patlamaları sırasında müstakbel kocası kollarını yanına sabitleyerek onu fiziksel olarak zapt etmek zorunda kalırken asabi ve sürekli tatminsiz olarak tanımlamıştı onu. 1980'lerin ortasında Yorkshire Karındeşeni'nin karısıyla röportaj yapan muhabir Barbara Jones, Sonia Sutcliffe'in şimdiye kadar tanıştığım en sinir bozucu, en tuhaf ve en soğuk insanlardan biriydi demişti. O kadar inanılmaz derecede huysuz ve talepkar ki buna inanamamıştım demişti. Ancak Sutcliffe cinayete meyilli kocası hakkındaki gerçeği öğrenmeden önce Peter Sutcliffe yıllarını sessiz bir İngiliz kasabasında terör estirerek geçirmişti. Sutcliffe'in cinayet serisi 1975'te karısıyla evlendikten bir yıl sonra başladı. Ancak kadınlara yönelik şiddet içeren saldırıları 1969 gibi erken bir tarihte başlamıştı. O yıl ilk kurbanının kafasına taş dolu bir çorapla vurdu ve ardından 3 kadına bir el bombasıyla saldırmıştı. 1975 yılında ise bıçak ve çekiç kullanarak cinayetlerini işlemişti.
Daha sonra cinayetlerini işlemeye devam etmişti. Bu da basında ona Yorkshire Matador adını kazandırmıştı. Peter Sutcliffe'in amacı hiçbir zaman açıklığa kavuşturulamamıştı. Ancak bazıları onun vahşi saldırılarının bir seks işçisiyle yaşadığı kötü kişisel deneyiminden kaynaklandığını öne sürdü. Ancak bu hiçbir zaman doğrulanamamıştı. Sutcliffe neredeyse her zaman kurbanlarını bıçaklayarak öldürmeden önce arkadan çekiçle vuruyordu. 1975 yılında Sutcliffe bilinen ilk cinayet kurbanı Wilma McCain'in boynundan ve karnından 15 kez bıçakladı. Dört çocuğu sadece 150 metre ötedeki evde mışıl mışıl uyuyordu sadece. Ocak 1976'da ikinci cinayet kurbanı Emily Jackson'ı yaklaşık 50 kez bıçakladı. Onu otoparka sürükledi ve tornavidayla öldürdü. Sutcliffe daha sonra onu o kadar şiddetli bir şekilde tekmeledi ki vücudunda çizme izi bırakmıştı. Sutcliffe'ın şiddetli ve cinsel saldırıları Yorkshire polisinin sonunda ellerinde bir seri katil olduğundan şüphelenmeye başladığı 1977 yılına kadar devam etti. Yorkshire katilinin aranmasına 150'den fazla polis memuru katkıda bulundu ve yine de Sutcliffe onlardan yıllarca kaçmayı başardı. 1977'de polisler kurbanlarından birinin parçalayıp öldürdüğü fahişe Jean Jordan'ın çantasında 5 poundluk bir banknot bulduklarında nihayet ilk fırsatlarını yakaladılar. Polis notun izini bankaya kadar sürebildi ve sonuç olarak aramaları yaklaşık 8.000 kişiye indirilmişti. Aralarında Sutcliffe'in de bulunduğu 5000 şüpheliyle görüştüler. Ancak onun mazereti ve karısı Sonia Sutcliffe'in desteği polisin onu listesinden çıkarmasına yetecek kadar güvenilirdi. 2 ay sonra Marilyn Moore adında başka bir fahişeye saldırdı. Neyse ki hayatta kaldı ve saldırganı polise anlatmıştı. Sutcliffe, Yorkshire karın deşen cinayetleriyle bağlantılı olarak 9 ayrı kez röportaj yaptı. Tanık ifadeleri ve diğer ikinci dereceden kanıtlar onu cinayetlerle ilişkilendirse de onu tutuklamak için hiçbir zaman yeterli kanıt bulunamamıştı. Daha sonra Sutcliffe, Nisan 1980'de alkollü araç kullanmaktan yakalandı. Duruşmayı beklerken iki kadını daha öldürmeyi ve üç kişiye daha saldırmayı başardı. O Kasım ayında tanıdığı Trevor Birdsall onu kesin şüpheli olarak polise bildirdi. 2 Ocak 1981'de nihayet tutuklandı. İki polis memuru Sutcliffe'i arabasında 24 yaşındaki bir fahişeyle birlikte görünce plakasını araştırdı ve sahte olduğunu tespit etti. Polisler onu bu suçtan dolayı karakola getirdiğinde onun tanımının Yorkshire Matador'unkiyle eşleştiğini fark ettiler ve geçmişini daha derinlemesine araştırmaya başlamışlardı. Ertesi gün polisler Sutcliffe'i buldukları olay yerine geri döndüler ve onu işemek için sıvışması gerektiği iddia ederken attığı bir bıçak, çekiç ve ipi buldular. İkinci bıçağı da karakolun tuvaletine saklamıştı. Polisler Sutcliffe'i çıplak aradı ve pantolonun altında V yakalı bir kazak giydiğini, kolları bacaklarının üzerinde olduğu ve V'nin daha uygun bir cinsel saldırı için cinsel organını açıkta bıraktığını keşfetti.
Polis katilin bu olduğuna ikna oldu. 2 gün süren sorgulamanın ardından Peter Sutcliffe tüm suçlarını itiraf etti. Sutcliffe suçlarını polise tüm ayrıntılarıyla anlattı ve o noktada polisler kendi karısından daha fazlasını biliyordu. Sutcliffe 13 cinayetten yargılanmadan önce evliliklerinin son 7 yılı boyunca yaptıklarını nihayet karısına itiraf etti. Sutcliffe kocasıyla konuşmak için karakola getirildikten sonra iddiaya göre "Neler oluyor Peter?" diye sordu. "Benim Yorkshire Matador'uyum" diye yanıtladı. "O kadınların hepsini ben öldürdüm. Bunu neden yaptın Peter?" Yorkshire Matador'unun kendisine göre hiçbir fikri yoktu. En ufak bir fikri bile yoktu. Üzerine hiç kan ya da başka bir şey olmadı. Beni bağlayan hiçbir şey yoktu. Eve kıyafetlerimi götürüyordum. Kıyafetlerimi çıkarıyordum ve kendi çamaşırlarımı yıkıyordum. Bunu ona söylediğimde çok şaşırdı ve bana inanamadı demişti. Sonunda jüri de büyük bir şok yaşadı. Peter Sutcliffe 20 kez ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu arada Sonia Sutcliffe'in hapsedilmesi basın tarafından takip edilmesine ve iddialara göre yayınlarda yanlış tanımlanmasına neden oldu. Mahkumiyetin ardından Sutcliffe, bölgesel gazetelere karşı neredeyse bir düzine hakaret davası açtı. 1989'da bir eleştiri dergisi Private Eye, karısının aktif olarak kocasının kötü şöhretinden kar elde etmeye çalıştığını iddia etmesi nedeniyle yaklaşık 800 bin dolar değerinde tazminat ödemesi emredildi. Derginin editörü Lan Hislop, mahkemenin kararı karşısında şaşkına döndü. O zamanlar eğer adalet buysa ben bir muzum demişti. Yayın karara itiraz etti ve sonuç olarak Sutcliffe'e yalnızca 80 bin dolar tazminat ödemek zorunda kaldılar. Sonia Sutcliffe daha sonra medyaya şöyle açıkladı. İnsanlar benimle röportaj yaptıklarını iddia ettiler ama gerçekte öyle değillerdi. Hakkımda pek çok kötü şey yazıldı ve bunlar doğru değil. Bir gün gerçeğin ortaya çıkmasını isterim ama önümüzdeki 2-3 yıl boyunca aşırı meşgul olmaktan korkuyorum dedi. Katil ile olan ilişkisi konusunda 2015 yılına kadar büyük ölçüde sessiz kalmıştı. The Daily Mail'in haberine göre Sonia Sutcliffe, 2015 yılında The Sun'a verdiği bir röportajda ilişkisi, evliliği ve ardından kocasından boşanmasıyla ilgili onlarca yıldır süren sessizliğine son vermişti. Boşanmış kişi daha sonra yeniden evlenmişti ve zamanın çoğunu kendisini basında karaladığı gerekçesiyle yayınlara dava açarak geçirmişti. Komşular ve yerel halk onun kendi aralarında yaşadığını biliyorlardı. Ama ona bir tür mahremiyet veriyorlardı ki medya bunu kesinlikle yapmıyordu. 1997'de yeniden evlendikten sonra Sonia, eski sevgilisinin gölgesinden kurtulmaya çalışıyor gibiydi. Ta ki seri katil 2015'te basına Sonia'nın yeni sevgilisinin arkadaşlıklarını kıskandığını söyleyene kadar.
İçeriden biri, Sonia hala ara sıra onu görmeye gidiyor ancak Peter daha az sıklıkta olduğundan şikayet ediyordu dedi. Kocası Michael'ın bu kadar zaman geçmesine rağmen hala arkadaş olduklarını kabul edemediğini düşünüyor. Onu kıskanç ve güvensiz olarak nitelendiriyor ve aralarına girdiği için onu suçluyordu. Sonuçta meselenin basit gerçeği şu ki, Sonia Sutcliffe ikili hayatına devam etmekle ilgilenmiyor. Bir zamanlar toplu katliam yapan bir manyağın sözde habersiz karısı, şimdi ise sakin bir hayat için çaresiz kalan yaşlı bir kadın. Eğer bir yol ayrımı olsaydı, o da bu olurdu. Peter umutsuzca onun gelmesini istiyor. Bir kaynak neden ziyaret etmeyeceğini açıklamayı reddetti ve bu onu daha da kötüleştirdi demişti. Ama Frankland'da hiç kimse onu sempatik bulmuyordu. Sonia eski kocasını 2015 yılında hastanede ziyaret etti ancak daha sonra onu görmediğini bildirdi. Yorkshire Karındeşeni 2016 yılında başka bir hapishaneye nakledildi ve burada Kasım 2020'de öldü. Sonia Sutcliffe kısa bir süre sonra külleriyle özel bir cenaze töreni düzenledi.